Merhaba, Rusya'daki üçüncü ve dördüncü gün çektiğim videolar hep birbirine girmiş. Diğer videolara eklemeyi unuttuklarım olmuş. Sinir oldum. Ortaya karışık bir vlog oldu. üç günün handisgosu. Afiyet olsun.
Merhaba. Dördüncü gündeyim. Ya ben yine unuttum yani çekmeyi bir şeyleri. Dün de Lenin'in mezarını, mezolesini göreceğim diye kameramı götürmedim. Aslında götürebilirmişim. Ama riskli olurdu. O yüzden götürmedim, çekmedim. Telefonda da yer yok. Her videoda söylediğim gibi. Bugün de böyle birkaç müze, astronot müzesi var. Bir de çok ünlü resimlerin olduğu bir müze var. Tabloların, resimlerin olduğu. Oraya gideceğim. Başka ne yapacağım? Sinemaya gitmek istiyorum. Bir sinema isteğim var. Gittiğim her ülkede sinemaya gitmeyi seviyorum. Böyle soranlar oluyor işte dili nasıl anlıyorsun diye, anlamıyorum. Zaten olay o. Bir de <coughs> pardon. Normalde böyle havaya öksürmem, ellerim üşüyor da çıkaramadım, o yüzden kusura bakmayın. <laughs> İyi sinemacılık cümle gerektirmez. Görselle anlatabilmeli zaten iyi bir film size derdini. O yüzden anlıyorsunuz genelde ne olduğunu, çok ekstrem bir durum değilse. Seviyorum bir de kafam o, kafamda o filmler o şehirlerle, o sinemalarla bağdaşıyor. Böyle güzel bir anı oluyor bana ve sevdiğim ülkelerden böyle kitap almayı da seviyorum. Anlamıyorum dillerini ama seviyorum almayı yani. Öyle bir daha bilmiyorum ne anlatırım. Hey, bye bye.
Знаешь, что больше всего рассказала? Вообще, у нас был максимум двадцать,
Evet, dedi ki O S B şeyini aktarma yapmak isteyenler Kızılay M H çok komik. Neyse şimdi şeyin Lenin'in mozolesine gidiyoruz. Bugün biraz sıkıntılıyım. Çünkü çok kalın bir içlik giydim. <laughs> Normal giydiğim içliği giymedim. Başka bir içlik giydim. Piştim yani. Al, yandım. Bu kadar. Bay bay. <laughs> Metrolar. Çok sinirliyim ya. Biraz kıskandım yani. A- Ankara bir gün sen de Moskova olabilirsin.
Buralarda çok tuhaf hisler hissediyordum. Beynim ve vücudum aynı şekilde hareket etmiyordu. Bir sonraki videolardan birinde uzun uzun anlatacağım. Korkunçtu biraz.
Bu galerideki her odada güvenlik olarak kadınlar var, oturuyorlar koltukta. Hepsi uyuyor. Yemin ediyorum, özellikle onlara bakıyorum. Hepsi böyle yavaştan kapanıyor gözleri. Ama değişik bir istihdam yani. Hepsi kadın. O müzelerdekiler de kadındı. Önceki müzedeki. Sonra yazarların evindekilerin de hepsi kadındı. Değişik bir kadın istihdamı var yani, anlam-, anlamadım. Güzel tabii de. Bir yandan da ama yaşlı insanlar da var. Onların da böyle hala çalışıyor olması, çalışmak zorunda olmasına üzülmekle birlikte iş gücünde kadınları görmek beni mutlu ediyor. Bakın bir buçuk saattir dolanıyorum. Daha kırka yeni geldim ve toplam altmış iki oda var. Ve toplam ne kadardı? yedi yüz, yedi yüz ruble. yedi yüz bölü üç işte kaçsa fiyatı da uygun bence. Normal fiyat bu değil. Turist fiyatı <laughs> değil yani. Ben nasıl söyleneceğini öğrendim Rusça. Onu söyleyip giriyorum. Yerli fiyatına. İran'da yemiyordu ama İran'da Farsça konuşmaya çalışıyordum diyorlardı. Pardon diyorlardı. Burada yedi ama mutluyum. Bakın kedi var şimdi de. Minik kedi. Saçım da balaklavadan dolayı yapıştı. Alnım koca bir otobana benziyor. Bir kahkül vakti geldi ya. Bir kahkülüsko özlendi. Dönünce bir kahkül kesilecektir efendim. Aa, tilki var tabloda. Tabloda tilki var. Bakın burada. <laughs> Ya da geçen vlog çekerken burası çok büyük, sürekli yeni bir oda çıkıyor, bitmiyor dediğim yer vardı ya, o laflarımı geri alıyorum. Burası toplam altmış iki oda. Her odada inanılmaz büyük. Yani bakın böyle Kocaman odalar. Hepsinde çok fazla resim var. Çok da güzel tasarlanmış aslında. Gezmesi de kolay ama inanılmaz yoruluyor insan. Bir de sanki onlara yeteri kadar gereken değeri veremiyormuşum gibi hissediyorum. Hani baştakilere hepsine tek tek bakıyordum ama yavaştan yorulmaya başladıkça hızlı hızlı geçiyorum. Bu sefer kendimi kötü hissediyorum diyorum. Ama onlar daha çok ilgiyi hak ediyordu diyorum. Böyle saçma sapan bir tribe girdim yani. Ama hepsine bir bakıyorum. Bir hepsine bir gözüm ucuyla da olsa bir değiyor. Öyle iyi hissediyorum kendimi. <coughs> Ya şeye geldim. Neydi bura? Ee, nasıl dur. ChatGPT ile biraz sohbet etmiştim de dün oradan bilgiler edinmiştim. Ya normalde böyle hap bilgi sevmiyorum ben. İnternetteki her şeyi dibine kadar araştırıp okuyup öyle öğrenmeyi seviyorum ama çok kısıtlı vaktim vardı gelmeden. O yüzden doğru düzgün hiçbir şey araştıramadım. Böyle boş boş da gezmek istemediğim için ChatGPT'ye yazıyorum önceki günden. Diyorum ki merhaba canım diyorum. Merhaba hep söylerim. Nasılsın diyorum. Bana diyorum şuraya şuraya gideceğim de diyorum bana böyle bilgi verir misin diyorum. Sonra detaylandırıyor falan, iyi oluyor yani. Nereydi? Dur bakalım. Kozmonotluk Anıt Müzesi'ne gelmiştim. Ama kapalıymış teknik technical issues'dan dolayı. Ayıp oldu, kötü oldu yani. Şey görecektim. Sputnik ikiyi görecektim. Laika'yı koydukları şeyi görecek. Laika'yı dondurmuş. Yok, Laika kayboldu. Laika kayboldu. Nerede belli değil Laika. Üzülüyor işte, dondurulmuş bazı köpekler vardı uzaya gönder. Ya uzaya niye köpek gönderiyorsunuz kardeşim? Ne yapacaklar uzayda ya? Kendiniz gidin ya. Tadım kaçtı ama bakacağım şimdi. Belki buz pateni yapabilirim. Burada burası bilmiyorum. Bura planda yoktu, o yüzden araştıramadım. Ama aynısı Berlin'de var. Bir şey ifade ediyor mu aynısının <laughs> Berlin'de olması? Savaş müzesi varmış aslında, böyle Sovyet Birliği ile alakalı her şeyin olduğu. Ama çok propaganda propaganda gözüktü, konuşamadım. Bir de sıkılıyorum ben öyle savaş savaş, daral geliyor bana, o yüzden oraya gitmedim. Şimdi bir tane çok büyük National Gallery varmış. Oraya gideceğim galiba.